Birçok erkeğin yaşla birlikte kaçınılmaz olarak kabul ettiği o göbek, baba göbeği veya dede karnı yalnızca estetik bir sorun değildir. Bu artan karın çevresi, prostat sağlığı için en tehlikeli faktörlerden birini gizler. Karın yağı, yani visseral yağ. Cilt altında biriken yağdan farklı olarak, visseral yağ karın boşluğundaki organlar, karaciğer, bağırsaklar, pankreas arasında yer alır ve mesane ile prostate doğrudan baskı uygular. Ancak asıl tehlike, bu yağın pasif olmamasıdır. Bu yağ, inflamatuar maddeler salgılayarak hormon dengesini bozar ve prostatın büyümesine katkıda bulunan bir iltihap fabrikası gibi çalışır. Bu yağın en önemli etkilerinden biri, testosteronu östrojene dönüştüren aromataz enziminin aktivitesini artırmasıdır. Sonuç, testosteron seviyelerinde azalma, östrojen artışı ve prostatın iltihaplanmaya ve büyümeye daha açık hale gelmesi. Ayrıca, karın bölgesindeki aşırı kilo mesane üzerinde sürekli baskı oluşturur. Bu nedenle birçok kilolu erkek sık idrara çıkma, zayıf idrar akışı veya mesanenin tam boşalmadığı hissini yaşar. Bu sadece yaşla ilgili değildir. Vücudun iç işleyişiyle ilgilidir. altmış dokuz yaşındaki Don Felipe adında bir hastam, her iki saatte bir uyanmak zorunda kaldığı için endişeliydi. Test sonuçları prostat büyümesi ve normalin çok üzerinde bir bel çevresi gösterdi. Ona basit bir plan önerdim. Her gün otuz dakika yürümek ve rafine şekerle işlenmiş gıdalar azaltmak. altı ay sonra geri döndüğünde sonuç şaşırtıcıydı. Bel çevresinden neredeyse yedi santimetre kaybetmiş, daha iyi uyuyor ve idrar semptomları yarı yarıya azalmıştı. Bana şunları söyledi. Doktor, kendimi hem içten hem dıştan daha hafif hissediyorum. İşte bu, küçük ama tutarlı değişikliklerin gücüdür. Karın yağını azaltmak, sıkı diyetler yapmak veya tüm zevklerden vazgeçmek anlamına gelmez. Daha akıllıca seçimler yapmak demektir. O şekerli içecekleri su veya bitki çayı ile değiştirmek. Kızartmalar ve beyaz ekmek yerine meyve, sebze ve tam tahılları tercih etmek. Balık, tavuk veya baklagiller gibi yağsız proteinleri seçmek. Ve en önemlisi, daha fazla hareket etmek. Maraton koşmaya gerek yok. Yürüyüş, yüzme veya tai chi bile büyük fark yaratabilir. Karın bölgesinde kaybedilen her kilo prostat üzerindeki baskıyı azaltır ve kan dolaşımını iyileştirir. Ayrıca kan şekeri ve tansiyonu düzenlemeye yardımcı olur. Bunların her ikisi de prostat sağlığını doğrudan etkiler. Eğer göbek rahatsız etmeye başlarsa, bunu kaçınılmaz bir durum olarak değil, bir uyarı olarak görün. Çünkü estetikten öte, karın yağını azaltmak sağlık, enerji ve uzun vadeli refah için bir yatırımdır. Yan yatarak yemek yeme alışkanlığı Roma'da değil, Yunanistan'da doğdu. Romalılar Akdeniz'i fethetmeden çok önce, Yunanlar yemeği, şarabı ve sohbeti felsefi bir ritüele dönüştüren simposyon sanatını mükemmelleştirmişlerdi. Bu toplantılarda özgür erkekler, Divanlara uzanarak politika, sanat ve ahlak üzerine tartışır, şarap tanrısı Dionysos'a kadeh kaldırırlardı. Beden dinlenirken zihin uyanık kalırdı. Romalılar, Güney İtalya ve Yunanistan'ı fethettikten sonra yalnızca mimariyi, mitolojiyi ve felsefeyi değil, aynı zamanda yaşamı kutlama biçimini de benimsediler. Yunan şöleninden esinlenerek triclinium adını verdikleri yemek odasını yarattılar. Ancak Roma tarzında. Daha büyük, daha politik ve daha gösterişli. Ancak Roma'da bu alışkanlık farklı bir anlam kazandı. Yunanlar için simposyon entelektüel, hatta ruhani bir boyuta sahipti. Diyalog, şarap kadar önemliydi. Romalılar için ise yan yatarak yemek yemek, güç ve statü göstergesiydi. Uzun uzadıya oturmak değil, uzanmak bir üstünlük jestiydi. Sadece özgür vatandaşlar, özellikle zenginler, bunu yapma hakkına sahipti. Kadınlar genellikle otururdu, köleler ise ayakta durur, efendilerine hizmet ederdi. Bu fark, Roma karakteri hakkında çok şey söyler. Yunanlar haz ile düşünce arasında denge ararken, Romalılar bunu hiyerarşi ve gösterişe dönüştürdüler. Yunanlar için şölen fikirlerin forumuydu. Romalılar içinse senatonun bir uzantısıydı. İttifakların kurulduğu, hizmetlerin değiş tokuş edildiği ve toplumsal konumun güçlendirildiği bir alan. Bu geleneğin benimsenmesi, Roma İmparatorluğu'nun zirvesine denk geldi. Lüksün ve gösterişin Roma kimliğinin ayrılmaz bir parçası haline geldiği bir dönem. Patrici evleri, mozaiklerle süslü, egzotik kokularla dolu ve uzak eyaletlerden gelen lezzetlerle donatılmış en görkemli tricliniumlara sahip olmak için yarıştılar. Artık yemek yemek sadece beslenmek değil, Roma'nın ihtişamının bir yansımasıydı. Böylece Yunanların rahatlama ve düşünce pratiği olarak başlattığı şey, Romalıların elinde güç ve aidiyet ritüeline dönüştü. Sofrada uzanmak, yalnızca yemek yeme biçimi değil, aynı zamanda bir kültürel semboldü. Roma'nın kendisini nasıl gördüğünü özetleyen bir jest, yatarak yiyen bir uygarlık. Çünkü bunu yapabilecek güce sahipti. Ten buruç, K T R E Vielu Meje Z Z N Uyaza Nie Unikşin C Z Starzeniasi. Buruç Diziatka Lup Buruç Emerita. Nie jest tylo kiesti estetiki. Zatm Porixai Jimsi Ovodem Kurije Sivedenze Nabardziyesis Kodliç Cizinik Delea Zdroja Prostati. Tuzjiz Brusini. Znani Raini Lako Tuzjiz Tirzeni. W Pirzeciliesti do Tuzji Podskirnego. Tuzjiz Tirzeni Gromadzi Simidzi Narsdami Jami Burusnek. Vrobie, Jelitami, Turusk, İlyayera bezporedni najis na pakers oraz prostat. Nagrono nieze jest vednaktu, nie pozostaje on bierny. Ten rodzak tuju dizia jak fabryka stanu zapalnego, ujawnia substancie chemiczne, które zaburza ranoja hormonalne i suproza pirzerostory prostaty.
W jednym z G W N G skutkuje działania tego tłuszczu jest zwiększenie aktywności enzymu zwanego aromataz, odpowiedzialnego za przekształcanie testosteronu w estrogen. Efekt? Niższy poziom testosteronu, W S Z poziom estrogenu i prostata znacznie bardziej podatna na stan zapalny i rozrost. Dodatkowo nadmiar masy w okolicy brzucha liera staje nacisk na pankreas. To tłumaczy, dlaczego wielu mężczyzn z nadwagą odrzuca znak potrzeby oddania moczu, substitutami lub skrajnie niepewnego opnienia piekarza. To nie tylko kwestia wieku, ale tego, jak funkcjonuje organizm od wewnątrz. Pamiętam pana Felipe, osiemdziesiąt dziewięć-letniego pacjenta, który przyszedł za niepokorą. Musi wstać co godziny w nocy. Jego wyniki mykazaj powiększony prostat, ale takie obit w pasy znacznie przekraczają norm. Zaproponowałem mu prosty plan. otuz minut spaceru dziennie i ograniczenie cukru rafinowanego oraz ilości wysoko przetworzone. Po sześciu miesiącach urgy zauważyłem poprawę. Starszy prawie siedem centymetrów w talii, lepiej spa, a obważy ze strony układu moczowego zmniejsza się o pół. Potwierdzamy zadanie, które zapamiętam. Pani doktor, dziś leży, węd i zawiertryny. Taka jest moja myśl, ale trwajcie zmian. Redukcja tłuszczu brzusznego nie oznacza głód ani rezygnacja z ulubionych potraw. Oznacza dokonywanie mądrzejszych wyborów. Zasp na porze gazowane wody lub naturalnymi napojami. Zamiast zmienić potrawy i białko pieczywa wybierać owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste. Wybierać chude białka, takie jak ryby, drobiu lub rośliny strączkowe. On pierwszy nejsezejst rusak widziej. Nie trzeba biega maratony. Wystarczy spacer, piany lub tai chi, aby zachować wynik. Każdy kilogram utracony w okolicy brzucha zmniejsza nacisk na prostatę i poprawia krwienie krwi. Pomaga także regulować poziom cukru i ciśnienie, które nie ma bezpośredniego wpływu na zdrowie prostaty. Wiele ten brzuszek zaczyna się przeszkadza, potraktuje go jako sygnał, a nie nieuniekniony ozdob. Bo poza węglem, redukcja tłuszczu brzusznego to inwestycja w zdrowie, energię i długotrwałe dobre samopoczucie. Coś zachwycenia należą nie narodzy się w rytmie, lecz w grze. Na długo przed tym, jak rozmiany zdominowali morze ziemne, gdzie opanowali sztukę uczty, sympozjon, spotkania, w którym jedzenie, wino i rozmowa tworzy rytuał społeczny i niemal filozoficzny. Podczas tej zgromadzone między lili na sofie, dyskutują o polityce, sztuce i moralności, pić wino ku czci Dionizosa, boga wina i przyjemności. Było to miejsce, w którym się odpoczywa, a umiejętnie pozostała kuzuni.
Kiedy Rzymi zaś pierwsza kultur hellenistycznym po podbojach południowej mocy Grecji, nie przyswoi sobie tylu architektury, mitologii czy filozofii. Pierwszy sposób witowania jedzenia. Rzymianie zobaczyli w greckiej uczcie praktykę, która doskonale pasowała do ich własnego poczucia prestiżu społecznego. Tak narodził się triclinium, rzymska jadalnia inspirowana greckim modelem, lecz dostosowana do rzymskiej skali i ducha. Bardziej wokalna, bardziej polityczna, bardziej teatralna. W Rzymie jednak coś ten nabrał innego znaczenia. Dla Grek sympozjon miał wymiar intelektualny, niemal duchowy, dialog był raffinowany jak wino. Dla Rzymian liny przez uczcie stało się namacalnym dowodem władzy i dominacji. Lin nie oznaczało odpoczynku, oznaczało wajso. Tylu rolni obywatele, i to gnaj nasz bogaci, mieli do tego prawo. Kobiety, z wielkim nielicznych okazji lub w zajeździe do domu, zwykle wady seeds. Nie rolnicy oczywiście pozostali listami, gotowi na każde polecenie. Rzymianie to wiele mniej o charakterze Rzymu. Podczas gdy Grecja szuka równowagi między przyzwyczajeniami a morałem, Rzym przedstawia w hierarchii i ostatach. Dla Grek uczta była formą idei. Dla Rzymian, pseudonim senatu, miejscem, gdzie zakazano sousy, wymieniano przysługi, umacniano pozycję społeczną. Liny przez to było w istocie lizualna metafor dominacji. Ten, kto ma to robi, B kim, komu służy, kim, za obecność zasługiwa na szacunek. Przyjęcie tego zwycięstwa zrobiło się z okresem rozkwitu imperium, kiedy luksus i teatralność stały się istotą ideału rzymskie. Patrycjusz się domy realizował on najwspanialsze triclinium ozdobione mozaikami, egzotycznymi zapachami i potrawami sprowadzanymi z odległych prowincji. Jedzenie nie było tylko oddzielające, stało się sposobem na ukazanie wielkości Rzymu poprzez wyrafinowanie się i obfitość stołu. Tak więc kojarzyło się jako grecka praktyka relaksu i dialogu. W racji Rzymian przedstawiał się w rytuał jady i przynależności. Prosty gest, jedzenie na leżo, stał się symbolem kulturowym tak głęboko zakorzenionym, przez stulecia definiuje sposób, w jaki Rzym postrzega samego siebie. Lizak, która w pozycji leży, bo mogła sobie na to pozwolić. Bu alışkanlıklar herkes tarafından onaylanmıyordu. Cumhuriyetçi ahlakçılar ve ilk Hristiyanlar, Roma ziyafetlerini imparatorluğun ahlaki çöküşünün bir sembolü olarak gördüler. Onlara göre, uzanarak yemek kibirli bir davranıştı, ölçülülüğün inkarıydı. Tertullianus ve Aziz Augustinus gibi yazarlar bu uygulamayı oburluk ve gurur günahı olarak kınadılar.
onu toplu yemeklerin sadeliğiyle karşılaştırdılar. Ancak Hristiyanlık sonunda yeni gelenekleri dayatmış olsa da, elinde kadehiyle huzurlu bir şekilde uzanan Romalı imgesi Batı kültürel hafızasında sonsuza dek yer etti. Böylece Roma ziyafeti yalnızca bir yemek buluşması değil, Roma ruhunun en derin gerilimlerinin bir yansımasıydı. Erdem ile haz, ölçülülük ile aşırılık arasında Romalılar, bugün hala incelik, gösteriş ve çelişkiyle büyüleyen bir yaşam kutlama biçimi yarattılar. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte birçok gelenek kayboldu. Ancak bazıları, örneğin uzanarak yemek yeme alışkanlığı, hala modern kültürümüzde hissedilen sessiz bir iz bıraktı. Bugün bize tuhaf görünse de, bu uygulama yüzyıllar boyunca uygarlığın, zarafetin ve beden üzerindeki hakimiyetin bir sembolüydü. Yeme eylemini güç ve sosyal statünün bir ifadesine dönüştürmenin bir yoluydu. Romalılar sadece yemek yemiyordu. Dünyadaki yerlerini gösteriyorlardı. Uzanmak özgürlüğün bir ifadesiydi. Acele etmem gerekmiyor demenin bir yoluydu. Fiziksel emeğin kölelere ayrıldığı bir toplumda, sofrada saatler geçirmek en büyük lükstü. Yatarak yemek yemek bir rahatlık meselesi değil, bir statü göstergesiydi. Kişinin zamanı, çevresi ve başkaları üzerindeki mutlak kontrolünün görsel bir ifadesiydi. Bu fikir, Orta Çağ şölenlerinde dönüşerek yaşamaya devam etti. Krallar ve soylular uzun masalarda otururken, hizmetkarlar ayakta dururdu. Gösteri olarak ziyafet kavramı da sürdü. Lezzetli yemekler, müzik, kadeh kaldırmalar, danslar ve konuşmalar saray yaşamının vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Artık kimse kelimenin tam anlamıyla uzanarak yemek yemiyordu. Ama tricliniumun ruhu, yemek yemenin bir güç ve ayrıcalık eylemi olması, yeni biçimlerde yaşamaya devam etti. Yüzyıllar geçtikçe duruş değişti ama ritüelin özü kaldı. Rönesans döneminde İtalyan soylularının sofraları Roma estetiğini yeniden canlandırdı. Meyvelerle dolu masalar, kristal kadehler, hizmetkarlarla çevrili konukların portreleri, kahkahalar ve sanat ile siyaset üzerine sohbetler. Yemek hala bir diyalog biçimiydi ve her şeyden önce sosyal bir gösteriydi. Bugün bile Roma ziyafetinin yankılarını incelikle ilişkilendirdiğimiz geleneklerde görebiliriz. Uzun iş öğle yemekleri, gala akşam yemekleri, diplomatik ziyafetler veya aile kutlamaları. Artık kimse kadife minderlerin üzerine uzanmasa da yemeği uzatmak, kadeh kaldırmak ve saatlerce konuşmak jesti, birlikte geçirilen zamana saygı göstermenin ve sosyalleşmenin önemini vurgulamanın bir yolu olarak kalmıştır. Aslında Romalıların uzanarak yemek yeme alışkanlığı yalnızca fiziksel zevkle değil, bir yaşam felsefesiyle de ilgiliydi. Onlar için ziyafet neredeyse kutsal bir eylemdi. Bedenlerin dinlendiği ama fikirlerin alevlendiği bir alan. Mozaiklerle süslenmiş, kokularla dolu yemek salonlarında Romalılar sadece yemek yemiyor, İmparatorluğun kaderini tartışıyor, şiirler okuyor, sırlarını paylaşıyor ve tarihi değiştirebilecek ittifaklar kuruyorlardı. Zamanla yemek, sohbet ve güç arasındaki bu bağ canlı kaldı. İmparatorların sofralarından günümüzün politik veya ticari kararların alındığı akşam yemeklerine kadar, ziyafet hala yiyeceğin ve sözün iç içe geçtiği bir sahne olmaya devam ediyor. Bugün bir Roma şöleninin tablosuna baktığımızda veya Pompei kalıntılarını ziyaret edip bir tricliniumun izlerini gördüğümüzde, o koltukların ve kadehlerin ardında sadece lüks değil, aynı zamanda yaşamı anlamlandırma biçimi olduğunu anlıyoruz. Hayatın tadını tutkuyla ama amaçla çıkarmak. Romalılar için uzanarak yemek yemek, dünyalarının bir metaforuydu. Gücü ve bolluğu üzerinde uzanmış, egemenlik ziyafetini sonsuza dek sürdürebileceğine inanan bir imparatorluğun sembolüydü. Yüzyıllar geçmiş olsa da bu hedonizm, zarafet ve çelişki karışımı hala yaşıyor. Çünkü her seferinde bir yemek paylaşmak, konuşmak ve gülmek için saatlere bakmadan, acele etmeden bir araya geldiğimizde farkında olmadan küçük bir Roma hareketini tekrarlıyoruz. Biçimi kaybolsa da ruhu hala yaşayan bir geleneğe yapılan günlük bir saygı duruşu.